Selamlar arkadaşlar. Kendi geliştirdiğim bu elektrikli bisiklet ile bakalım şurada güzel tırmanılacak yerler var. Şimdi ilk önce buraya aşağı ineceğim. Şöyle bakalım dağın inebildiğim yerine kadar ineceğim. Ondan sonra geri tırmanacağım. Hem bunun bir testini yapmış olayım bakayım. Bu sistem ben geçen yani bir buçuk, bir buçuk, iki yıllık sistem bu aslında da. Ben bunu geçen yaz kurcalarken bozmuştum. Tekrardan yaptığım için. Şimdi testlerini yapıyorum. Ama eskisinden daha iyi oldu. İnelim bakalım aşağı arkadaşlar. Maşamızı açalım. Haydi. Hem manzaraya da bakın. Nasıl manzara. <laughs> Hem çamur yok buralarda. Rahat rahat tırmanabilir bisiklet. Bakalım nereye kadar inebileceğiz. Buralar epey dik. Ama çok daha zorlu yerlerde tırmandım ben. Beni pek yormaz buralar. Yani yormaz derken zorlamaz. Zaten bisiklet elektrikli olduğu için yorulma falan olmuyor. Hmm, buraya kadar galiba. Biraz daha inelim. Şimdi lastikler Schwalbe Marathon Plus ama yine de dikene falan girmiyorum. Riske atmıyorum. Çünkü bir kere patlattım ben bu lastiği. Arka lastiği patlatmıştım. Evet. Yokuşta bisikletten inmek de dert. Ay, hadi bakalım. Biraz belim de sıkıntılı. Geçen tur yaparken bisikletin burnunu şöyle havaya kaldırdım, öyle süreyim dedim. Belim tutuldu öyle yapınca. Ha, arka vitesi atmadım iyi mi? Dur vitesi de küçülteyim. Ha, yine rezil bir video oldu. Arka vitesi bir küçülteyim. Şimdi bu kendi geliştirdiğim sistem aynı mid drive sistemi gibi. Böyle olduğu yerde ayarlayabiliyoruz işleri. Hemen kalkış yapmadan şu kademeyi de yükseltelim. Hadi bakalım. Şartelimizi açtık, gidelim. Aynen dediğim gibi bisiklet çok rahat çıkıyor.
Şöyle kuru yerden gidelim. Oba. Arkasını kaydırmadan. Ha. Şu diğer tarafta da tırmanacak yerler var. Oralara da bakacağım. Arkadaşlar buraya gelinceye kadar ben aşağı yukarı, bak maşayı kilitlememişim. Aşağı yukarı otuz kilometre yol yaptım. yirmi beş otuz kilometre ve sürekli tırmanış bu yol. Şarjım, batarya bir diş azaldı. Hava soğuk olduğu için de biraz da etki ediyor. Mesela geçen yaz ben buralara geldiğimde bu sistemi bozmadan önce yani daha bataryadan eksilme olmuyordu. Yani yeni belki buralara gelirken eksilme olurdu. Şimdi bakalım daha inecek yer var mı? Aa, bakın burası zor işte. Ya da şöyle gideyim. Şu tarafta önü kalkar bisikletin büyük ihtimalle. Seleyi indirmem gerekir. Seleyi indirmeden sürüş yapmak istiyorum. İş çıkarmasın yani başıma. Oo, buralarda çok güzelmiş be. Haydi bakalım. Ha, burası tam kalkış yapılacak yer, güzel. Evet. Arkadaşlar manzara nasıl? Hop. Nasıl çıkalım buradan? Geldiğim gibi mi çıkayım? Şimdi bisikleti döndürmesi de dert. Şöyle çıkayım şöyle. Heh. Düşmeyelim ya durduk yerde. Rahat rahat çıksın bisiklet. Hadi bakalım. Hoppa. Bas. Canavar be. Yemin ediyorum var ya. Burada önü kalkacak. Evet süpersin. Çok dik arkadaşlar. Vallahi göründüğü gibi değil. Kamerada büyük ihtimalle videoda anlaşılmayacak. Buranın dikliği. Bayağı dik. Ama burada önü kalkabilir. Wow. <laughs> Vay vay vay. Devam. Evet. Yine eskisi gibi bisiklet canavar. Sakin sakin çıksın artık bakalım. Mesela şimdi el gazıyla destek verdim. Şu anda normalde beşinci kademede. Onun üzerine tapa gaz güç verdim yani. Şöyle dönelim zaten. Buradan geldik. Şu ağacın dibinde ben biraz keyif yapayım. Maşamızı açalım.
Evet, böyle duralım bakalım. Bundan buraya gelmeden önce ben bir video daha çekmiştim. Ay, o videoda bisikleti güzelce çamurladıydım. Pedallar falan çamur oldu hep. Ama bisikletin ana şu gövde çamur pek gelmedi. Çamurluklar engelledi. Şu özellikle şu, şu yaptığım çok işime yaradı. Buradaki zinciri bayağı bir koruyor bu. Zaten ön çamurluktan buraya toz gelmiyor. Pislik gelmiyor. Bir de buradan da engellediğim zaman şu zincirin kirlenmesini çözdüm gibi bir şey. E, bisikletin orijinal vites sistemi o biraz tozlandı tabii. Onu artık engelleyemiyorum. Ne yapayım? En azından bir tarafı kurtarmış oldum. Bayağı çamurladım yani bisikleti ve çamurluklar sayesinde beklediğimden iyi. Çok az bir temizlik işi var. Şu kamerayı bir elimle bir açayım bakayım. Ay, hadi bakalım. yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, uzun bir ara vermiştim ben YouTube'a. Tekrardan geri döndüm. Şu sistemin şu ayaklarını, motoru tutan ayakları üzerinde oynama yaparken ayarını kaçırdım. Orada çok hafif bir oynama yaptım. Bur- buradaki zincir hattını bozmuştu. Ama şu anda şimdiki yaptım bu şu ayak kısmını komple yeni yaptım arkadaşlar. Kestim şu ayak, şu ayak kısmını da yeni yaptım. Çok güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Çok daha sessiz oldu. Bakalım göreceğiz. Videoda nasıl çıkacak sesi. Yani benim benim kendi duyduğum bayağı bir az sesi. Yani normal neredeyse orijinal mid drive sistemleri kadar neredeyse sessiz çalışıyor. Merak eden olursa arkadaşlar, bu sistemin zincir hattı, bu sistemde yani vitesleri ön arka ayarlayabildiğimiz için zincir hattı hep düz oluyor. Yani düz doğru vites atarsam tabii. Ee, o yüzden de zincir ömrü normal mid drive sistemlerine göre çok daha uzun. Ee, şu aşağı yukarı, yukarı bir yıllık zincir var bunda. Bir, bir yıllık zincir ee, ve hiçbir şey yok şu anda bunda. Azalma yok. Geçen kış ben bunun dişlilerini ve zincirini değiştirdiydim. O zamandan beri aynı gidiyor. Yani orijinal orijinal e, zincir sıfır nokta ikiden başlar. O sıfır e, şey bir bire kadar gider. Yani sıfır beş, sıfır yetmiş beş ve bir. sıfır yetmiş beşi görmeden dişlinin değiş-, zincirin değişmesi lazım. Yoksa dişlileri bozmaya başlıyor. O bir kere o hatayı yaptım, artık yapmam. Artık bu dişlilere iyi bakacağım. Çünkü bayağı para gidiyor yani bunlara. sıfır yetmiş beşe gelmeden bu zincir değişirse dişlilere hiç zarar vermeden belki üç dört sefer zincir değişikliği, belki daha fazla zincir değişikliği yapılabilir. Ve bakın ben Düz yolda sürmüyorum. Ben hep dağ yollarında sürüyorum. Benim yaptığım yollar hep dağ yollarında. Düz yol pek pek yok. Nadiren. Nadiren denk geliyor. Ona rağmen güzel yani. Neyse bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım bundan önce de bir video çektim. Buraya gelmeden. Onu da atarım büyük ihtimalle. Hem biraz daha ayrıntılarına girdim. Bu sistemi tekrardan yapma aşamaları falan. Onları da anlatmıştım. Neyse ben şurada oturacağım. Hadi görüşürüz.